Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir hafta dilerim. Şimdi piyasalara genel bir bakalım. Grafiklere geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone değilsek abone olmayı lütfen unutmayalım. Şimdiden teşekkürler. Gümüşle başlayacağım. Öncelikle gümüşte hatırlarsanız şu yükselişin yüzde altmış bir nokta sekiz düzeltmesi gelebilir demiştik. yirmi üç otuz sekiz yirmi üç yirmi birlere kadar da satışlar derinleşti. Burada yukarıda yirmi dört desteğimiz vardı. Bu destek kırıldıktan sonra bu bölgeyi hedefleriz demiştik. Ve bu düşüşlerin şu an bu bölgeden tekrar alımla karşılaştığını görüyoruz. Ancak gelen alımlar zayıf kaldı. Yukarıda en azından yirmi üç seksen dördün üstüne atan hareketler görmemiz gerekiyordu. Fakat bu bölgeyi bakın direnç olarak çalıştırıp tekrar satışa döndü. yirmi üç seksen dört yirmi üç yetmiş sekiz önümüzdeki günlerde önemli direnç bölgesi olacak. Destek olarak da aşağıda yirmi üç yirmiyi takip ediyor olacağız. yirmi üç yirmi altında kapanışlar gelecek olursa şöyle haftalık grafiklerden göstermek istiyorum. Bakın şurada bir düşüş trendimiz vardı. Bunun direnç olarak çalışıyordu. Şu an destek olarak çalışacak mı? Bunu takip edeceğiz. Haftalıklardan baktığımızda da yirmi üç otuzun önemli olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada bu destek bölgesi kırılacak olursa yirmi üç otuz altında haftalık kapanışlar görecek olursak satışların yirmi iki dolara kadar devam etmesi gayet normal karşılanır. Burada yirmi iki doların çalışmaması durumunda, bu bölgenin de kırılması durumunda yirmi dolarlara kadar satışlar derinleşecektir. Ancak şu an için bu bölgenin destek olarak çalışıp çalışmayacağını takip ediyoruz. Bu bölge kırılırsa satışların nereye kadar devam edebileceğini de e, biliyor olmamız lazım. Bu nedenle stop seviyelerimiz çok önemli olacak. Saatlik grafiklerde yirmi üç yirmi altında kalıcı olduğu takdirde stop olmamız gerektiğini unutmayalım. Buradan ons altına geçecek olursak ons altında da benzer bir durum var. Bakın şu yükselişin yüzde altmış bir nokta sekizini geri aldık. Buradan gelen tepkiler gene yukarıda. Bakın geçmişte şu bölgede destek olarak çalışan bölgenin direnç olarak çalıştığını bize gösterdi. bin dokuz yüz kırk sekiz bin dokuz yüz kırk beş direnci kırılmadığı sürece yükselişten bahsedemeyeceğiz. Bunun da hemen üstünde bakın şu son satışların başladığı bir tepe bölgesi var. bin dokuz yüz elli dört bin dokuz yüz elli iki. Bu dirençler kırıldığı takdirde şu son arzdan daha güçlü bir talebin geldiğini ve yükselişin başlamış olabileceğini düşünürüz. Aksi takdirde aşağıda bin dokuz yüz yirmi altının kırılmasıyla da bu bölgede alım yapanların mutlaka stop olması gerekiyor.
Haftalık grafiklere geçecek olursak burada da bakın benzer bir durum söz konusu. Burada satışlar aşağıda bin sekiz yüz seksen birlere kadar devam edebilir. O nedenle saatlik grafiklerdeki bu stop seviyelerimiz çok kritik olacak. bin dokuz yüz yirmi altı altında stop olunması gerektiğini unutmayalım. Buradan platine geçecek olursak platinde de hatırlarsanız şu son yükselişin yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesinin geçtiği bölgenin dokuz yüz yirmi dokuz dokuz yüz yirmi yedi olduğunu konuşmuştuk. Bu bölge kırıldı. Aşağıda bir ara destek bölgesi olarak dokuz yüz on birden bahsetmiştik. Bu bölgeden destek bulup kırdığı destek bölgesini de direnç olarak çalıştırmış durumda. Bugün için yukarıda minimum bir dokuz yüz otuzların üstünde hareketler görmemiz lazım, yükselişlerin başlamış olabileceğini söylememiz için. Burada önemli olan bakın hem şu yatay bandın destek bölgesi hem de şu son düşüşün direnç bölgesi olan dokuz yüz altmış dokuz yüz elli altı direncinin kırılması gerekiyor. Aksi takdirde burada tepkiler gelebilir. Ancak dokuz yüz altmış üstü kalıcı olmadığı sürece bu yükselişlerin bir dönüş değil bir tepki olma ihtimali daha güçlü olacak. dokuz yüz altmışın kırıldığını gördüğümüzde tekrar binlere doğru burada yükselişlerin devamını takip edebiliriz. Ancak aşağıda dokuz yüz on bir altı kapanışlarda da satışların minimum sekiz yüz seksen sekiz sekiz yüz seksen beşlere kadar devam etme ihtimali var. Burada Fibonacci yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesinin kırılmasından dolayı bu bölgede alıcı olmak için acele etmemenin daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Satışların bir miktar daha derinleşmesini bekleriz. Ancak risk sevenler yukarıda dokuz yüz otuz üstü hareketlerde gene ufak alımlar yapabilirler. Buradan paladyuma geçecek olursak bakın paladyumda da aslında platin benzeri bir hareket var. Şu son yükselişin yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesinin geçtiği bölgeyi kırdı. bin iki yüz kırk bir bin iki yüz otuz beşi kırdıktan sonra yüzde yetmiş sekiz nokta altı seviyesinin geçtiği bölgeye kadar satışlar derinleşse de şu an yatay bir bant içinde hareket ediyor. Aşağıda bizim için kritik olan bin iki yüz seviyesi olacak. Yukarıda da yükselişin başladığını söyleyebilmemiz için minimum bin iki yüz seksen üçün geçildiğini görmemiz gerekiyor. Aksi takdirde şu yatay bandı fiyatlamaya devam edecektir paladyum. Buradan Brent petrole geçecek olursak bakın burada da beş dalgalık bir yükseliş sürecini takip ediyorduk. Burada yukarıda seksen yedi kırk beş önemli olacaktı. Bir çanak formasyonu tamamlanmış olacaktı. Sonrasında burada aynı zamanda beşinci dalganın da tamamlanmasından dolayı bir A B C düzeltmesi gelebilir demiştik. Şu an için seksen altı altmış altılardan bir miktar satış alıyoruz. Burada aslında bu beş dalgalık hareketin sonlanmış olabileceğini düşünüp bir miktar risk azaltmak sağlıklı olacaktır. Sonuçta burada gördüğümüz çanak formasyonunu fincan kulp formasyonuna çevirme ihtimalinden bahsetmiştik. Eğer şu an seksen altı altmış altı yukarıda direnç olarak kalacaksa aşağıda yetmiş yedilere kadar bu düzeltme süreci devam edebilir. Bu düzeltme sürecinin minimum hedefi de seksen dolardır. Yeni alım yapacaklar bu düzeltmeyi beklemesi sağlıklı olacaktır. Pozisyon taşıyanların da bir miktar bu bölgede risk azaltıp bu düzeltmeden faydalanabileceklerini söylemek isterim. Yukarıda da doksan dolar üstünde hareketler gördüğümüz takdirde fincan kulp formasyonu yerine çanak formasyonunu çalıştırdı ve şu yükseklik kadar yükseliş gelebilir diyeceğimiz bir süreç yaşanır. Dolayısıyla yukarıda doksan dolar üstünde hareketler görmediğimiz sürece yetmiş yedi dolara kadar sarkabilecek bir düzeltme süreci bekleriz Brent petrolde. Şimdi buradan bir dolar Türk lirasına geçelim. Dolar Türk lirasında şu yatay banttaki hareketi takip ediyoruz bir süredir. Yukarıda yirmi yedi üstündeki kapanışlar minimum yirmi yedi otuz üçlere kadar yükselişleri tetikler. Ancak burada aynı zamanda şu yatay bant sonrasında oluşan bakın şu yirmi altı liralardan başlayan yükselişi de dahil ettiğimizde bir bayrak formasyonu çıkıyor ortaya. Bu da yirmi yedinin kırılması ile birlikte yukarıda yirmi sekizlere kadar bir yükselişin gelebileceğini bize gösteriyor. Dolayısıyla bugünlerde bu yirmi yedi liranın üstünde kalıcı olacak mıyız? Bu çok önemli olacak. Aşağıda ise destek olarak takip etmemiz gereken seviye yirmi altı yetmiş üç yirmi altı yetmiştir. Bu bölgenin kırılması bir düzeltme sürecine girdiğimizi ve satışların aşağıda yirmi altı otuz altı yirmi altı otuz birlere kadar da devam edebileceğini bize gösterir. Uzun lafın kısası şu yatay bandın kırılımına göre yönümüz ve hedeflerimiz netleşecektir. Buradan gramlara geçersek, şimdi gramlarla ilgili şöyle sorular alıyorum. Doları satıp gramlara alalım mı? Dolardan gramlara bir geçiş yapalım mı sorusu çok fazla geliyor. Ya burada açıkçası onsun ne yapacağını takip ediyor olmanız gerekir. Gramlarda trade etme imkanımız yok. Yani onslardaki o bahsettiğimiz yüzde altmış bir nokta sekiz seviyeleri kırılacak olursa Forex platformlarında onsları e, stoplayabilme şansımız var. Fakat gramlarda stop kullanabilme şansımız yok. Alım satım farklarının aşırı açık olmasından dolayı. O nedenle benim size tavsiyem şöyle olabilir. Elinizdeki e, doları parçalı şekilde paçal yaparak, yani bu desteklerde bir miktar alım yapılabilir. Daha sonra bu gümüşte hatırlarsanız yirmi iki dolar ve yirmi dolar e, destek seviyeleri vardı. Buralara doğru gene geri çekilmeler yaşanırsa paçal yaparak e, alım denenebilir. Ben önümüzdeki süreçte onslarda güçlü yükselişlerin gelebileceğini düşünüyorum. Hatta bu hareketin bu ay bitmeden başlama ihtimali çok güçlü. Fakat bir miktar daha satışlar derinleşebilir. Dolayısıyla paçal yaparak burada alım denemeniz çok daha sağlıklı olacaktır. Tek bir seviyeden dolardan gramlara geçmenizi asla tavsiye etmem.
Sonuçta siz bir trader değilsiniz. Alıp satamazsınız. Stop seviyeleri kullanamazsınız gramlarda. O nedenle temkinli, parçalı alım yapmanızı tavsiye ederim. Gram gümüşe bakacak olursak da aşağıda on sekiz elli altılara kadar satışlar gayet normal karşılanır. Burada bir ara destek bölgesi olarak on dokuz sekseni de görebiliriz. Ancak burada tabii onsları yakından takip edeceğiz. Dolar Türk lirasının sabit tutulmasından dolayı e, birebir onsların fiyatlandığı bir süreci takip ediyoruz. Buradan gram altına geçecek olursak gram altında da bin altı yüz elli bin altı yüz bölgesini hedeflemiştik. bin yedi yüzlerin üstünde kalıcı olamadığını görüyoruz. Burada benim için kritik seviye bin beş yüz altmış iki olacaktır. bin beş yüz altmış iki üstünde kaldığı sürece onslara da bu düzeltme sürecini sonlandırıp alım geldiği takdirde burada tekrar güçlü yükselişlerin gelebileceğini söyleyebilirim. bin beş yüz altmış iki üstünde kalıcı olduğu sürece de yukarıda iki bin doksanlar, iki bin yüzlere doğru gene hareketlerin hızlandığı bir süreci takip edebiliriz. Ancak tekrarlıyorum, burada onsları çok yakından takip etmemiz gerektiğini lütfen unutmayalım. Buradan son olarak bir endekslere geçelim. S and P ile başlayacağım. S and P'de hatırlarsanız şu yatay bandın desteğini takip ediyorduk. dört bin beş yüz altmış dört bin beş yüz elli altı. Bu bölge kırıldıktan sonra hedef olarak da aşağıda dört bin beş yüzleri hedeflemiştik. Bu bölgeye kadar satışlar geldikten sonra bakın gelen alımların geçmişteki bu destek bölgesini direnç olarak çalıştırdığını gördük ve tekrar satışa döndü piyasa. Burada önümüzdeki günlerde kritik olan destek bölgesi dört bin dört yüz doksan yedi dört bin dört yüz seksen iki bölgesi olacak. dört bin dört yüz seksen iki altında kapanışlar burada satışların çok hızlandığı bir süreci bize gösterir. Şu an için bakın şu son yükselişin yüzde altmış bir nokta sekizini geri almış durumdayız. Ancak yukarıda tekrar dört bin beş yüz altmış üstünde hareketler görmediğim sürece burada satışların dört bin dört yüzlere kadar devam etme ihtimali var. Dolayısıyla şu yatay bandın kırılımına göre yön netleşecektir. Yukarıda dört bin beş yüz altmışı geçip yükselişe mi geçiyoruz? Yoksa aşağıda dört bin dört yüz seksen iki kırılıp tekrar satışların derinleştiği bir süreci mi takip ediyoruz? dört bin dört yüz seksen iki altında mutlaka stop olunması gerektiğini düşünüyorum. Buradan Nasdaq'a geçecek olursak bakın Nasdaq'ta da şu destek bölgesini takip ediyorduk. on beş bin dört yüz altmış altı, on beş bin üç yüz yetmiş dört. Bunun altında kapanışlar alıyoruz. Burada bakın kritik olan şu direnç bölgesi bir süre geçilemedi ve son olarak buradan bir satış aldık. on dört bin dokuz yüz yirmi dörtten destek bulup bu direnci kırabilmiştik. Dolayısıyla şu dip bölgesi çok önemli olacak. Burada satışların on dört bin dokuz yüz yirmi dörtlere doğru devam etmesi gayet normal karşılanır. Ancak bu bölge tekrar destek olarak çalışmayıp altında hareketler görüyorsak satışların güçlendiği bir süreci takip ederiz. E, o nedenle on dört bin dokuz yüz yirmi dört altında ben mutlaka stop olunmasını gerektiğini düşünürüm. Buradan dax'a geçecek olursak dax'ta da bakın satışlar derinleşti. Şu son Yükselişin yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesinin de altına sarkan hareketler görüyoruz. Yukarıda on altı bin yetmiş sekiz, on altı bin yüz üstünde kapanışlar görmediğimiz takdirde burada da satışların derinleştiği bir süreç takip edilir. Bir ara destek bölgesi olarak on beş bin yedi yüz yetmiş dokuz, on beş bin yedi yüz elli üç takibimizde olacak. Ancak bu bölgenin altında kalıcı olduğu sürece, on altı bin yüzlerin altında kalıcı olduğu sürece şu bir önceki dip bölgesine kadar on beş bin beş yüz altmışlara kadar satışlar derinleşebilir. Yani yukarıda on altı bin yüz üstünde kalıcı olmadığı sürece bu bölgenin stop bölgesi olduğunu unutmayalım. Buradan son olarak Borsa İstanbul'a bir geçelim. BIST yüzde alımlar devam ediyor. Yeni zirveler yapmaya devam ediyoruz ve üçüncü dalga içindeyiz hali hazırda. Burada herhangi bir düzeltme göremiyoruz. Yalnız bu düzeltme ne kadar gecikirse o kadar sert bir düzeltme geleceğini unutmayalım. Satış fırsatı vermeden düşüş gelecektir. Burada geçmişi hatırlarsak bakın burada bir e, patern oluştuğundan bahsetmiştik. Yukarıda beş bin yedi yüzler kırılmadan bir e, satış aldık ve burada bu geçmişte direnç olarak çalışan bölgenin destek olarak çalışıp çalışmayacağını kontrol etmiştik ve sonrasında burada gelen alımlarda biz bu harekete katıldığımız için şu an gayet güzel bir üçüncü dalga yükselişini yaşamış durumdayız. Burada da hedef olarak zaten altı bin beş yüz ve yedi bin beş yüzleri de vermiştik. Şu an için bu hedeflere de ulaşmış durumdayız ve bu yükselişin çok güçlü gelmiş olmasından dolayı artık yavaş yavaş bir kar realizasyonuna gitmek sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Burada son gördüğümüz yedi bin dört yüz seksen altı tepesini esas alacak olursak da aşağıda düzeltmelerin beş bin dokuz yüz kırk dokuz beş bin sekiz yüz seksen dokuzlara kadar devam etmesi gayet normal ve sağlıklı olacaktır. Bunun sonrasında tekrar bir beşinci dalga hareketi gelebilir. Burada da bu beşinci dalga çift tepe yapacak mı? Bu kritik olacak önümüzdeki süreçte. Burada gene son olarak bir yabancı takas oranını da göstermek istiyorum. Şu beyaz grafiğimiz hatırlarsanız yabancı takas oranıydı. Yeşil olan BIST yüz grafiği, kırmızı olan ise yabancı takas değeri bize gösteriyor. Yabancı takas oranı bu seçim öncesinde ulaştığı tepe bölgesine tekrar ulaşmış durumda. Ben bunun üstünde daha fazla bir yabancı alımının gelebileceğini düşünmüyorum. Çünkü bunun için daha henüz bir ortam hazır olduğunu zannetmiyorum. Dolarda şöyle bir otuz otuz beş atağını görseydik belki o zaman gerçekleşebilirdi. Ancak o dolardaki yükselişle birlikte borsada da bir miktar satış gelmiş olması lazım ki tekrar borsaya giriş yapsınlar. Yani şu an seçim öncesinde gördüğümüz maksimum seviyeye ulaşmış durumdayız. Kırmızı grafiği de takip ettiğimizde karlılıklarının da gayet güzel arttığını görüyoruz. Dolayısıyla burada yabancıdan da bir miktar satış gelirse çok sert dönüşler yaşayabiliriz. Aman dikkat. Evet, bugünlük de bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.